Çek çek, öyle durumlarda çek. Emre silahını al gel, adam burada bir yerde.
Tamam geliyor.
Hostile U A V in the area.
Üçü de burada, evet evet üçü de burada. İkisi burada hatta, pardon.
Kaldırmışlar ki aynen benim düşürdüm.
We've located the rest of them.
Arman direkt inme aşağıya.
Atladı.
Yok, paraşütteyim abi.
Başka takımdan birine vurdum.
Enemy U A V overhead.
Changing mags.
Çektim birini. Birini çektim. Bir kişi kaldı galiba.
Tamam. Alsana armoru. Nerede? Suyun içinde mi? Ha bende.
A, tam elinin altında şu an.
Abi sende var bir işaretim.
Çatıya çıktı. Evet çatıya, evet, çatıya çıktı.
Geleyim mi?
Gel gel. Sikelim şunu.
Geldim.
Moving.
Ben de. Öldüm.
Your squad is down.
Emre yedi saniye. beş.
Düştü, çok iyi.
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
Gel gel.
İyi, loadout'a ineyim abi.
Dudata iniyorum direkt.
Neden armorum yok? Neden armorum? Çatıda.
Abi.
Marking target.
Çatıda adam çatıda. İlerliyorum ben, kaçıyorum. Önümde de adamlar var.
Tamam.
Eve girmemiz lazım bir tane.
Gel abi. Arkam sıkıyor.
Fire sale is active. Buy
Evet.
Ya abi.
Çek, çek kendini, çek kendini, çek kendini.
station prices are adjusted.
Çekiyorum çekiyorum.
Çek. Bir de gelecekler çünkü.
Ten remain. You're almost done here. We've got ten squads active in the field.
Paraşüt atladı sanki abi.
Olabilir. Büyük ihtimalle olacaktır.
Benim adımda, benim adımda sesi duyuyor.
Görmüyorum.
Hostile U A V in the area. Enemy U A V is online.
Last mag. Use me.
Well done.
Ya sen nereden geldin? Üstümde ya.
Bir deneyeceğim şans.
Abi indi, yeni indi.
Hostile U A V in the
Çatı var. O iki iki tep üstün yine geldi abi.
online. Good kill.
Ya anasını baba.
Emre abi.
Marking the rest of that squad on your tac map.
Tamam.
Get hunting.
Abi beni
Fire sale's over.
çekiyorum, çekiyorum.
Adjusting prices.
Çek çek çek. Çekler.
Yeni çatıdan mı?
Evet.
Ölme ölme. Sadece ölme.
Dediğimi yaptı.
Sadece ölme.
Dediğimi yaptı.
Atlayacak zaten. Orospu çocuğu atlayacak.
Ölmedim, ölmedim abi. Aşağı atladım ben de, armor basıyorum.
Atlayacak atlayacak. Ölme Bülent.
Arkam çekiyor. Arkam çekiyor. Arkam. Sorun orada.
Throwing tactical.
Markete geçti.
Ar alttan geçeceğiz beyler.
Changing mags.
İkisini çektim ben onlardan. Aldı ikisini de geri. Kalk.
Nereye gidecek o çocuğu şimdi?
Loot'una inmek zorunda.
Bekliyor bekliyor.
O piç bekliyor da diğerleri loot'una inmek zorunda.
Armor var mı abi?
Ben üç tane var atarım.
Gel.
Advise you head to the safe zone.
Al.
You've got a lot of ground to cover.
Hadi gidelim abi, gidelim.
Reloading!
Headquarters bekliyor. Headquarters bekliyor.
Lan geçemiyorum. Buradan buradan yanlış yönden gidiyor. Neyse git.
Gittiniz abi.
Geldim abi.
Emre Steam vardı galiba.
Sıkıntı yok. Gel böyle böyle gel. Burası safe. Kal burada.
Sağ tarafa git, sağ merdivene git, sağ merdivene git.
Kal böyle, kal böyle, kal böyle. Çıkma sakın, yukarı çıkma, gösterme, pik atma. Prison çatıda var. Prison çatıda var. Hiç pikleme, hiç pikleme. Kal böyle. Alan bizde, alan bizde. Biraz ne yap diyelim.
Bizi biliyorlar abi ya.
Bilsinler, bilsinler.
Elfim var sen.
Çıkarlarsa birbirlerini öldürecekler.
Bir atladı sizin oraya Emre.
Tamam.
Burada adam.
Gösterme, gösterme. Prison'a gösterme. Arkaya bak. Bak işte bu, bunu diyorum.
Şu Arman gel Arman.
Bunu, bunu diyorum. Bunu diyorum işte. Oraya göstersen yarayı dedim. Bizim için koruma yapıyorlar.
Gel abi.
Alana yer al. Alanda yer al. Kal böyle. Kal böyle, kal böyle.
I'm good.
Enemy dropping into the A O.
Geçemiyorum, bana yardım.
Arkan arkan.
Arkam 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 arkam. Düştü.
Changing mag.
You're in the top five. Bring home the win.
Arman.
Kal böyle, kal böyle.
The A O.
Hiç armorum yok. Hiç armorum yok.
Abi attım attım attım.
Geldi.
At. Tamam aldım. Arkana bak.
Arkam geldi.
Bir can, bir can, bir can.
Bu gitti, bu gitti, kaldı, öldürüyor. Tek kaldırıyor. Bunu öldüreceğim. White lan dur dur. Hadi aa dört olmadı.
Tamam gel, sessizce gelip kaldırabilir misin? Gelemez.
Hadi yap.
The top three, don't let up now.
Çok iyi.
Kaldır, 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 kaldır.
Finish your mission. Take them down.
Armor box'ım var.
iki v bir, iki v bir.
Armor box'ım var.
Bülent smoke atsın.
You're in the last two.
iki ve bir.
Now finish it.
Aç box'ı. Azdır adamın canı azdır.
Nerede bu adam ya?
Orada üstte. Gaz yemeyin. Steam'i mitimi gaz maskesi var.
Abicim.
Bülent orada Steam vardı. Aşağı Steam var önünde bak.
Ha Steam var al.
Heh.
Aynen mermileri bekle basma, bekle basma.
Tam da.
Bastı.
Tamam. Sıkıntı yok.
Ki.
Mission accomplished.
G G.
G G.
All targets eliminated.
Çok iyisin lan Armağan.
Yok abi ya.
All squad mates are in the safe zone.
Nasıl yoktu beyler?
Gas is inbound.
Yoksa bu elindeki ne?
Ama götü de attık ya.
Geldim ben sana. Oh, beni dövüyorlar.
Bizim arka adam inmiş.
Bu şu son kişiydi lan.
Bir dakika.
Emre oyna, Emre gel Emre.
I'm good.
Yatırdım onu. Vurun beyler şurada.
Yani ev, yani ev.
Hunt them down.
Aynen.
Kontu. İyi buldum bir tane daha.
Hadi bir munition.
Beyaz tek var Emre, şunu al.
Ya. Amına koyayım maske yok.
Solun.
Lan.
Emre alan sana verdi. Ölme. Oğuz.
Ha.
Şu köşeye git, köşeye git.
Kanka ölüyorum.
Advise you head to the safe zone. Got a lot of ground to cover.
Emre selfie'ni bas.
Dur.
Bekliyordum.
Hı. Aa, yetişmeyecek. Yetişti. Adam buraya rotation yaptı, rotation yaptı, rotation geldi, geliyor.
Anladım.
Aşağı atladı.
Gel gel Oğuz gel.
İçeri girin, içeri girin. Adamlar rotation yapacak.
Oh.
Oğlum adamlara bak lan, siktir et onu.
Fırladı.
Oynayalım mı?
Basana değil mi?
Basalım gel.
Bak.
You're in the top three. Don't let up now. Three squads left in the war zone.
Çatı yok.
Kimse yok.
Stay alert.
Lan ne oluyor? Birileri uçtu.
Hepsi karşımıza, hepsi karşımıza.
The A O.
Hazır ol.
Yattı. Oo, yes baby. <laughs>
Bekle.
Altımızda bir yerde ya.
You're in the last two. Now finish.
Bir kişi son.
Beyler.
Finish your mission.
Son bir.
Take them down.
Delikte mi lan o?
O şu alt alta giren aynı dediğim gibi.
Moving here.
Birlikteymiş. Maskeniz var mı? İsteğim biteyim.
Yok.
Kişi rush yapmıyor abi o zaman.
All stations. No enemy movement detected at
Öldü zaten.
Win aldım, win aldım, win
this time.
Ezvin
aldım, win aldım.
Area's clear.
beyler.
Emre Emre, Oğuz orada. İki kişi.
Aman kim ya? Lan tam elimde pistolü aldım adam ya.
Heads up.
Uy.
Yardım yardım.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Emre bir kişi daha var orada.
Get hunting.
Bekle.
Target down.
Benim asistim var.
Kanka Living de gösteriyor. Living de gösteriyor ama başka takım var burada galiba.
Hostile U A V.
Basıyorum evleri. Bas Oğuz.
Çabuk çabuk ölüyorum.
Bak.
Bu iki göt bizi tutuyor ya. Geldi bana pushladı biri.
Solid work evading the enemy.
Gel oğlum gel.
Geldim alt.
Clear for now.
O diğeri de pushladı.
Geldiler geldiler.
Kaçtı.
Tamam, Oğuz arkanda, Oğuz arkanda.
Deployed.
Oğuz oyna Emre sen de.
Tac map to hunt down the rest of them. You've got a loadout drop inbound.
Oğlum bu ne amına koyayım? Yukarıdan ayrı alttan ayrı.
Evet yukarısı da var ya.
Living'de sıkıyor adam.
Soldier incoming.
Aldın mı Selim onu?
Yok.
You have reinforcements inbound.
Üstte.
Altıda adam var. Altıda adam var.
Oğlum ne sıkı sıkıyor bu ya? Alalım.
Marking target location.
Online.
Adamı çektim. Elli az.
Enemy destroyed. Use your tac
Adam lazmış da.
Şurada var.
map to hunt down the rest of them. Enemy precision
Buraya geçti.
Eyvah.
airstrike.
Ace
Find cover.
Airstrike geldi. Airstrike geldi. Lan ne oluyor?
Çavuş ya.
Ben basıyorum U A V.
Geliyor.
Of.
Geliyor, hazır olun.
Kırık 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 bir tanesi.
Hazır olun. Geldiler geldiler, bak çıktılar.
Marking target location.
Alt soruyor tamam.
Baygın baygın şuradaki baygın.
Hmm.
Yolda bir tane baygın var yolda.
Oha iki kişi.
Oz.
Geldi. Burada burada.
Tagging, marking.
Geldim.
Oğuz orada bir yerde yatıyor.
Burada lan. Lan burada. Bir tane daha var onun altında.
Stay sharp.
You're going to be okay.
Tamam sıkıntı.
Görmüyorum kanka. Yakında bir yerde adam var.
Squad still operational in the A O.
Armor at.
Biliyorum biliyorum.
Changing map.
Dangerous territory. Moving to the safe zone.
Para varmış. Dur.
Oğlum çatı, çatıya eğrilin. Ha.
Air atacağım ben, siz gidin.
Precision airstrike standing by.
Kullanmış birisi Air Strike.
Smoke line.
Dur air atacağım, sakin olun.
Throwing tech.
Bir saniye. Attım air'i.
Establishing first incoming lethal.
Enemies are dropping into the area.
Buzul altımız var.
Watch the skies. Required strike inbound.
I'm good.
Ananı sikeyim üç kişi. Kırıklar hepsi.
Üst kata çık, üst kata çık aynen.
No hit, no get.
Gel.
Alttan vuruyor. Air Strike geldi.
Airstrike geldi. Airstrike geldi.
Çıkmayın dışarı fazla fazla çıkmayın.
Helal.
Mission mi açtın?
Kim var burada üç tane?
Steam al. Tamam, Steam'i kullan sen burada. Burada kal, kullan.
Aldım ben.
Masken var değil mi? Sen hiç fight ama.
Var var. Tamam.
Nereden vurdu sana?
Adam kule çatıda galiba. Çatı çatı.
Çatı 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 vur. Çatı aynen.
You're in the top three.
Gel.
Öldü mü o?
Don't let up now.
Öldü öldü.
Last chance.
Tamam.
Finish the job.
Emre Emre Emre.
Ben kalkarım ben kalkarım sıkıntı yok.
I owe you.
Ben çatıya çıkıyorum.
Bunlarla... Abi sen Steam'de kal. Steam'de, Steam'leri orada aşağıda. Steam'in yanında kal. Armor kalmadı da.
Dur dur. Kalsam ölürüm.
Alan.
Kanka sıkıntı yok. Steam kullanırsın.
Changing map.
Bir kişi kaldı son.
Bende bende bende.
Burada gidiyor gidiyor.
Finisher.
G G's.
Finisher.
Abi.
İyi be.
Mayınlarınıza tüküreyim ya. Yemin ediyorum ya. Adama mayın atıyor koşarken.
Kesiyorum.